Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki en yakın zamanda savaş videolarıyla karşınıza çıkmaya devam edeceğiz demiştik. Ve dediğimiz gibi de karşınıza çıktık arkadaşlar. Şu anda e, sunucuda Lindon'un e, Isengard tarafından, e, Fangorn'dan da şöyle gösterelim saygıdeğer kardeşlerim. E, Lot'un e, bir çarpışması sonucu e, arada kalmış durumundayız. Yalnız Yüzüklerin Efendisi'nde de biliyorsunuz ki yani bu oyunda her an her şey olabiliyor. Şu anda aşağı taraftan e, bir Lindon bastırması da buradan mevcut. Şöyle bakabilirsiniz. Naneflu'yu da ittirmek babına uğraşıyorlar. Yani her yerden üstümüze geliyorlar arkadaşlar. Şu anda biz de elimizden geldiğince e, burada bir mücadele vermeye çalışıyoruz. Hatta şöyle bir raporlara da bir bakalım. Evet, şu anda e, düşman kardeşlerimizin ve e, kendi kardeşlerimizin savaştığı ve Alparslan güzel vurmuş. Vay aslanım vay. Vay aslanım vay. Gimli'yi çatlatmış da Gimli cacıkmış ama. Devam edelim. Araziye vurmuş. Şöyle bir raporlara bir bakalım. Böyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Nelerimiz varmış. Şeznok'un Gandalf'ı dönmüş, vurmuş. Theoden'e güzel olmuş. Hakkını vermiş. Böyle bir Theoden'e vurmak önemli. Bakalım ne var başka. Burada cacık bir Dwalin var. Yani Gandalf'la fena değil ya bu sezon. Bayağı etkililer yani. Şöyle gördüğünüz gibi her türlü Gandalf her türlü mücadeleyi verebiliyor. Ama yani ben pek Gandalfçı değilim yani. Vah, Eomer vuramamış. Cacık çünkü. Şimdi bunlar hmm, burayı tutmaya çalışıyorlar. Bir tane çatlatalım bakalım ne çıkacak karşımıza. Şöyle bir konuşmalara da bir bakalım. Şöyle bir raporlara da bir bakalım. Evet, Eowyn'i gönderdik. Eowyn'i. Evet, birini çatlattık. Hmm, üzücü. otuz beş level bir adet e, galibiyet gelmiş. Şöyle raporunu atalım. Bir rapor daha gelmiş. Hemen geri çekelim çatlatmadan.
Burada da bir ee, gider ayak vurmuşum gene. Bak. üç rapor birden geldi. Bak kaçana kadar üç tane vurmuşum. Şimdi bak bir tane rapor gelmiş. Burada bir otuz beş seviye e, bir Eowyn araya gitmiş. Orta şekerli. Arkasından bir adet Gandalf gelmiş. Burada da fazla bir demek vuramamışız. Aa, bu da iyiymiş. Tam giderken bir Legolas denk gelmiş. altı K ordusu gitmiş. Cacık macık ama gene de patlatmışız yani. Güzel bizim için. Şimdi şöyle bir daha bir gir çık yapalım. Bir de Aragorn'la bir gir çık yapalım. Hazır elimizdeyken. Evet, yeni bildirimimiz gelmiş. Ana dövüş Lindon'un koru ve burada savaş tüm oyuncular için demiş. Bakalım. Evet, burası için. Bu raporlarımızı da burada paylaşalım şimdi. Saygıdeğer kardeşlerimiz görsünler. Evet, şu anda geçit gitti arkadaşlar. Ne yazık ki. Şimdi bir saat boyunca gel bunun kapısının dibinde savaş, iyi mi? Şimdi hayvan gibi ittirecekler. Bir tane kirazımızdan yiyelim. Evet, şimdi şuradan şöyle bir sekiz yüz. Şöyle bir altı yüz elli basalım. Hemen buradan tekrardan girip şifacımızdan iki saatlik takviyeyi hızlı bir şekilde basalım. bir, iki, üç. Evet, kalan üç dakikayı kendi bekletsin. Bir yandan da yeni ordumuzu şuradan şöyle bir e, yeni bir ordu basalım hemen hızlıca. Ne basalım ne basalım. Atlı basacağız tabii T üç. Hızlı bir şekilde. Güzel. Şimdi tabii ki de ne yazık ki burayı tutacaklar. Evet. Bu taraftan yürütmememiz lazım onlar aslında. Ve aynı zamanda bunların savaşları mesela ne zaman bitiyor? on altı saatleri var. Meu. Meu kardeşliği on altı saat.
Buradaki vuruşmalar daha uzun sürer ya. Şunu da bir ara yükseltelim. Bu arada şu anda Eomer'i hazırlıyorum. Ee, üçlü bir karma yapacağım. Aragorn'u gene vurdurtturabilecek pozisyonda bırakacağım. Rahat olun. Bana da güvenin kardeşlerim. Güzel bir şekil yapacağız. Derken bir Gilgalad. Bir adet Gilgalad gelmiş.
Şöyle söyleyeyim. Müthiş yorucu bir sezon geride kaldı.
Derken çekemedim.
Müthiş yarışmacılarla
Çekemedim, çekemedim.
geride kaldı.
Oğlum ben buna iyi vurmuşum lan.
Bizler için müthiş bir deneyim oldu.
iki yüz k demeç yemiş.
Bilmiyorum ama müthiş oldu diyeceğim tekrar.
Derken arkasından yetmiş k ile tamamlayan bir Elrond.
Canlı yaşayıp deneyimlemek arasında o kadar büyük bir fark var ki. Yarışmacılarımızın katlandığı
Oo.
o kadar değerli ve o kadar kıymetli ki gerçekten bugün sadece oturacak olan yarışmacılarımız için değil, aramızda olan tüm her bir yarışmacımızı gönülden yürekten tebrik ediyorum.
Arazi de gider.
Böylesine
Arazimiz de gider ama sıkıntılı.
performanslarıyla
Şöyle bir raporlara bir bakalım bakalım. Bunu geç.
göz göze geliyorum kendileriyle şu anda. Herkes gülen güzel.
O Eowyn de iyi.
Yerini almış. Dikkat çekmeyi kendisi sever. Hep göz gözeyizdir.
Bura patlamış. Ya bunlar hep cacık ordular ya. Gerçekten bunlar mı bekliyordu yani bunun için? Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Şöyle söyleyeyim. O kadar
Ya ama ayıp gerçekten ya.
o kadar zorluklara katlandınız ki hani biz birbirimize baktığımız zaman sadece şunu hatırlıyoruz.
Yani kardeşim.
Yarım sene dile kolay. Yani nasıl geçirdik, nasıl katlandık diyorlardı. Ama öyle güzel, öyle
Yani şimdi gerçekten bu yapılacak iş değil ya. Bak burada kızarım yani ben. Burada on beş tane ordu var. İşlerinde birer tane ordu var. Ayıp değil mi ya?
gün yaşayacağız. Yıldızlar karması diyorum ben bu sezona. Ve yıldızlar karması bu sezonda bildiğiniz üzere bugün yerinden olacak.
Yazacağım bunu.
Ve çok değerli yarı finalistlerimiz İstanbul'a indi. Bizlerle beraber olacaklar. Deniz yoluyla yarışmacılarımız şu anda bizlerin yanına geliyor sevgili seyirciler. İsterseniz güzel bir moral alkışı alalım onlar için.
Tutamazsın abi. Yararlar geçerler. Vallahi tutamazsın. Bir de gelip o iki yüzlük araziyi alırsalar içinden de geçerler yani. Kusura bakmasınlar.
altı ay boyunca aday oldular, aday çıkardılar.
Yani şimdi olacak iş mi bu?
Bütün bu serüvenin sonunda koskoca bir sezonda geriye dört isim kaldı.
O dört isim sevenleriyle buluşmak için heyecanla yanımıza geliyorlar.
Bir bakalım bakalım şu Gil-galad'la olan savaşımız.
Tek hayalleri buradaki koltuklara gelmekti. Tek hayalleri sizlerin önüne çıkabilmekti. Ve işte
Evet, şu an Aragorn'un raporlarına bakalım.
All Star iki bin yirmi ikinin dört tane finalisti tekrar kocaman bir alkışla
Sentinellere patlatmış.
sahneye davet ediyor.
Hep kovalama etkisi kazanmış bak. Takımımızın avantajı. Yani kullandığımız kovalama etkisi olan ee, havai fişeğimiz şu anda Aragorn'u bir adet ön plana çıkartmış. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Yani şu rapor güzel bir rapor. Öyle söyleyeyim ben size. Böyle bir Gil-galad'a karşı. Hoş yani. Ha, boş değiliz ama
Sevgili seyircilerimiz işte sevenleriyle buluşuyor. Aileleri karşılarında. Aylar sonra bir araya geliyorlar.
cüceler burada ortalığı karıştırıyor. Bence de karıştırmalı.
Biraz sonra S M S'ini açacağız.
Şu anda Eowyn'imiz gelecek birazdan.
Ve kısa bir reklamımız var. Reklam dönüşünde tekrar birlikteyiz. S M S'imizi reklam dönüşünde açacağız.
Valla bunlar soldan soldan yarıyorlar ama burayı boğmamız lazım. Nasıl olacaksa artık o.
Sevgili seyirciler, final yayınları için altı yüz yıllık tarihiyle İstanbul'un Haliç kıyısındaki saklı hazinesi Tersane İstanbul.
Evet, sayılara ihtiyaç. Geç kaldınız bunlar yapmak için.
Entegre kentsel gelişim projesi olarak
Neyse bakalım. Savaşa devam edeceğiz. Siz bu videoyu izleyin. Devamındaki olumlu olumsuz sizlere paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İstanbul'da Marina.